Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Hepinize merhabalar.
Biz bugün Ormanya'ya geldik.
Evet.
Neden? Çünkü
Çünkü
Hava yağmur yağ. <laughs>
kışı getirdik. Yağmur yağış var.
Evet, kış gelince biz Ormanya'dayız.
evet, kışı takılıyorlar.
6 ay sonra tekrardan buralara geldik.
En son geldikten sonra <laughs> korona olmuştu.
Korona olmuştu.
Sonra da bir daha gelmedik Ormanya'ya. Şimdi tekrar kış gelince
Hayır.
Ama arkadaşlar size kalp atın dedim bana.
dedik Ormanya'ya gidelim. Şu anda zaten yağmur yağıyor. Nisan sana bir sürü kalp atmışlar biliyor musun yorumlarda? Ben sana göstereceğim kalpleri.
Nisan son videomuzda çok kalp atmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Her yer kalp dolmuş.
<laughs> Yorumlarda.
Nisan sana bir sürü kalp gelmiş. Ya.
Aslında bir gelme sebebimiz de şu. Nisan böyle yerlere geldiğimizde daha çok sosyalleşebiliyor.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
<laughs> Nisan gözükmüyorsun. Gel buraya gel.
Görünmüyorsun ki orada.
Yanıma gel. Yanıma gel, gözükmüyorsun orada.
Tam oradan konuş. Görünmüyorsun ki ama oradan.
<laughs> Öpücük atıyor size. Nisan burada bir sürü arkadaş bulabildiği için böyle yerleri de tercih ediyoruz ara ara.
Evet, çünkü bayrağı çok özledim.
Hala Barlas diyor. Buradan efsane karavanı duyuralım o zaman. Nisan çok özlemiş. Gelin.
Evet. Nisan unutamadı Barlas'ı hala.
Evet, unutamadım hala bayrağı yoksa üzülür.
Evet. <laughs> Öyle.
Üzülür. Unutursam üzülür diyor. <laughs>
<laughs> Çocuk masumiyeti ya.
Öyle işte yani çocuklar için iyi oluyor. Çocuklu aileler genelde burada oluyor. Nisan'da onlarla tanışıp güzel zaman geçirebiliyor.
Evet, bunu karıştırıyorum.
Evet, direkt gelir gelmez zaten hemen çocuklarla oyun hamuru falan oynadılar.
Evet, bir oyun hamuru faslına geçtiler.
Evet arkadaşlarım, sizi çok seviyorum.
Nisan şey diyor, bu Zeki Müren misali, biz de onları görecek miyiz? <laughs>
Arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Nerede arkadaşlarım yanında beni çok, çok mutlu ettiniz.
<laughs> Alem ya çocuk.
Nisan.
Arkadaşlar sizi... Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kampta benim arkadaşlarım için artık bu doğayı temiz tuttuğunuz için
<laughs> Doğayı temiz tuttuğunuz için teşekkür ederim diyor ya.
artık da kaynaşacağım.
Nisan alttan alttan sosyal mesaj da veriyor.
Kamu spotu gibi bu kız.
Doğayı temiz tuttuğunuz için teşekkür ediyor.
<laughs>
Evet, Ormanya'da bazı değişiklikler de olmuş. En başta çadırlara artık izin gelmiş.
Evet, eğer hani gelmek isterseniz çadırla, şu an çadırcılar var burada.
Çadır kurulabiliyor.
Tabii ki uyku tulumu şart çünkü çok soğuk hava.
Evet, bayağı soğuk. Çünkü az önce Webasto'nun sesini de duymuşsunuzdur. Webasto yakmaya da başladık yani.
Evet, çünkü kış geldi yani.
Dışarısı bayağı soğuk, evet.
Ayrıca işte su tesisatı çekilmiş şu karşıya. Uzayan bir hortum koymuşlar.
Evet, makaralı sistem koymuşlar hortumla.
Makaralı sistem su. Karavanınıza suyu çekebiliyorsunuz direkt.
Ve şey yapmışlar, bulaşık yıkama alanının üstüne kamelya yapmışlar. Yağmur yağarken bulaşık yıkayamıyorduk. O çok güzel olmuş.
Evet, ıslanmıyorsun.
Sonra çadırlar için böyle şey çitlerle ayırmışlar, böyle yani böyle
Tada.
Büyük herhalde çitlerin arkasına çadır kurun demek istemişler orada.
yürüyüş yolu gibi bir şey yapmışlar. Gösteririz onu size.
Benim anladığım o.
Olabilir. Orayı yağmur durduktan sonra gösteririz yani.
Kartlı geçiş sistemi zaten vardı.
Evet, o vardı.
Kartlı geçiş sistemi de var.
Yani şey HES kodu falan soruyorlar zaten. Sonra da size bir kart veriyorlar. Ama tabii ki karavanın girebilmesi için ruhsatta işlenmiş olması gerekiyor.
Motokaravan olması gerekiyor.
Evet.
Yani motokaravan yazmıyorsa buraya almıyorlar. Haberiniz olsun.
Evet. Ve adamın bize söylediği şey şuydu. Cuma sabahtan doluyor ve pazar akşama kadar gerçekten boşalmıyor. Eğer gelmeyi planlıyorsanız hafta içi daha sakin oluyor.
Evet arkadaşlar, beni çok mutlu
Bu böyle değerlendirebilirsiniz.
Bir rezervasyon sistemi yok.
ettiniz.
Gelen, evet, gelen kalıyor.
Çünkü ücretsiz bir sistem bu.
Yer yoksa da otoparkta bekliyorsunuz. Biri çıkarsa giriyorsunuz.
Hı hı, evet.
O şekilde bir sistem var burada.
Sıcak çikolata ister misin?
Olabilir.
Tamam.
Evet, akşam yemeği faslına geçtik.
Evet arkadaşlar, acıktı kadın, acıktı, acıktı.
Şu anda Nisan repliğini yapıyor. Acuktuk, acuktuk.
Bu da senden öğrenmiştir ya.
Acıktık, acıktık.
Evet, hamsi tava mı var bu akşamki menüde?
Ben bu balık tavasını artık karavana koyacağım.
<laughs> Daha çok kullanıyoruz değil mi burada?
Evde yapmıyoruz zaten. Evde yapmıyoruz ki. <laughs> Burada yapıyoruz.
Hamsi tava en iyi karavanda yenir.
Her şey de var, her şey, her şey.
Aynen.
Hamsi, hamsi. Bu da küçük hamsi.
Ama gerçekten arkadaşlar acıktık, acıktık.
Nisan ya.
<laughs> Alem bu kız ya.
Gören de bunu aç bırakıyoruz zannedecek.
Evet, şimdi hamsi tava nasıl yapılır?
Böyle.
Böyle. <laughs>
<laughs> Nisan dur.
Gayet basit.
Yani.
Mısır ununa doluyorsunuz.
Tuz, mısırını hop bitti.
Sonra tavaya diziyorsunuz. Ama bunun olayı aslında tava değil mi?
Evet.
Tavası iyi olmazsa iyi olmuyor. Nisan bak dökersin onu.
Yapışıyor.
Dökersin babacığım. Bak benim şive hemen değişti, gördün mü? Babacığım oldu.
Sen zaten nereye gitsen adapte oluyorsun.
Ama gerçekten arkadaşlar acıktık, acıktık.
Acıktık acıktık papacığım.
Nisan senden öğreniyor bunları. Bende şive olayı yok.
Anne şeyim olanı yok bunlar.
<laughs> Onlarla oynama bak.
Onur senden tiyatrocu olurmuş bak.
Onları da kıracaksın. Onları da kıracaksın.
Nisan.
Anneden yine azarı işiteceksin.
Anneciğim ama bak o gittiğimiz yerlerden alıyoruz. Hatıra oluyor ya bize bir tanem. Hani kırılırsa üzülürüm yani.
O zaman kırılır parça almayın.
Başka almayın.
Kırılırsa başka almayayım mı?
Karavana yakışmıyor.
<laughs> Karavana.
Karavana yakışmıyor mu? Bırak.
O
Neden yakışmıyor karavana?
zaman bu çöpe gidecek.
Aşk olsun.
Diğeri kalacak.
Ama onu Çanakkale'den almıştık, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum ama bu çöpe girecek.
Aşk olsun. Kışın vazgeçilmezi. Bizim evde haftada bir balık yapılıyor. Ev derken karavanı diyorum yani. <laughs> Çünkü burası da bizim evimiz.
Evet arkadaşlar, beni arkadaşlarımla çok memnun tuttunuz.
Bir şey diyeyim mi? Bazen buranın mutfağını özlüyorum ya.
<laughs> Niye?
Şaka gibi ama bilmiyorum ya. Burada yaptığımız şeyler daha lezzetli geliyor yani.
Daha zor aslında.
Daha zor da. Bilmiyorum yani.
Ortamın sıcaklığından herhalde.
Ya herhalde olabilir yani o. Yani evde her şey böyle bir makine, robotlar, şu bu, hani her şey var ya böyle.
Yani.
Burada böyle daha samimi geliyor her şey yani. Bazen burada bir şeyler yapmayı özlüyorum. O yüzden şey böyle hani işin olmadığı günler hemen bir yerlere kaçalım modundayım. Hatta bazen iş yerindeyken bile şey diye düşünüyorum. İşte nereye gitsek? Öyle yani. Sonra ne yapsak? Ne yesek? <laughs> Nereye gezsek? Bitmiyor düşünmeler yani.
Arkadaşlar beni çok mutlu ettiniz.
Nisan'ı çok mutlu etmişsiniz. Neyden dolayı seni çok mutlu ettiler?
Kalpten sonra.
Ha, Nisan'a attığınız kalplerden dolayı. Nisan hala kalplerde. Sana o zaman sürekli bu kalp atsınlar mı?
Sabah kalkarım bana.
Kalp alın diyor. Hala kalpte o.
Evet, hadi afiyet olsun balıklarımız. Nasıl gözüküyor?
Anne sen yapma.
Tamam anneciğim.
Ha.
Yemekten sonra oynayalım onlarla, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Şofbenin kıymetini şu an anlıyorsun galiba. Geçen sene aynı bu şekilde çekmiştim seni, ellerim böyle titriyordu.
Ellerim. Ay, ellerim buz kesmişti. Şu an var ya şofbeni Allah'ım.
<laughs> Ne?
Bence
Medeniyet diyorsun yani. <laughs>
yani şey, bence Webasto ne kadar önemliyse şofben o kadar önemliymiş. Hani banyo tamam, her zaman banyo yapmıyoruz ama işte kışın şurada bulaşık yıkarken ya insancıl bir ortamda bulaşık yıkıyorum. <laughs> Diğer türlü gerçekten şey böyle birisi bulaşık yapınca böyle gözüne bakıyordum.
Sen.
Hani bulaşık yapmasın diye.
Şimdi güzel oluyor gerçekten. İyi ki yaptırmışız. İyi ki kış gelmeden taktırmışız şofbeni çünkü fiyatlar arttı.
Evet. Şu an 200-300 lira da artmış.
<laughs> Aynen. Aynen diyorum, iyi ki diyorum yazın yaptırmışız yani. Bu şey gibi yazın kışlık kıyafet almak gibi bir şey yani. <laughs> Ama gerçekten çok işe yarıyor ve çok güzel ısıtıyor. Ve hemen de devreye giriyor aşkım yani.
Evet, çok sorun olmuyor.
Merhaba. Bir tane
Yani gayet güzel. Ve duştaki performansı da iyi bence. Yani hani gayet sıcak.
Güzel ya. Ben 50 derecede duş aldım geçen.
Bana fazla bile sıcak geliyor yani.
Kaynar suyla duş aldım ben.
Sen yani aynen.
Günaydın.
Günaydın.
Uyandık biz. Ne yapıyorsun? Uyudun mu güzel?
Sabah ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Sanki biri karavanı taşlıyor gibiydi. Bir uyandım böyle sabah 6-7 gibi. Ondan sonra bir baktım kozalak falan düşüyormuş ama öyle bir kozalak düşüyor ki gerçekten taş atılıyor gibi yani.
Tak tu. Ben de duydum gece.
Şaka gibiydi ya. Hatta yani şey böyle şu an olduğumuz yer güvenli olmasa hani başka bir bölgede olsak gerçekten birisi taş atıyor falan diye düşünecektim yani.
Kıllanırsın ya.
Ama işte hani güvenlikli falan olunca dedim herhalde şey kozalak düşüyor.
Evet. Nisan, bugün kahvaltıda ne istiyorsun?
Nisan'a yumurta haşlıyoruz. Onu istedi.
Yumurta.
Evet, bize de patatesli yumurta yapacağım.
Evet, kurumuş arkadaşlar. Şimdi ben kurumuş da öyle.
Evet, Nisan bu arada yumurtanın da şey sarısını yemiyor. Sadece beyazlarını yiyip yiyip ortalarına atıyor.
Protein yiyor.
<laughs> Aynen.
Bakın orada bir kuş var.
Bugün ne kadar güzel bir güne uyandık ya. Dün yağmur, yağmur, yağmur. Bugün de günlük güneşlik.
Evet.
Değil mi?
Bugün ama şansımız ormanya kapalı.
Evet, şansımıza da ormanya kapalı.
Bakım günüymüş.
Arkadaşlar bakın orada bir kuş var.
Gidip diyelim ya bir kerecik girelim, biz dün giremedik.
Arkadaşlar bakın orada bir kuş var.
Biz içerideki kapıdan girelim.
Bakın bakın bakın.
Ah, kuş mu var?
Ha, bak şurada.
Hani? Aa, şurada serçe varmış.
Sadece.
Evet, şimdi sana sabah sabah soğuk bir espri yapayım mı?
Hı.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum şu anda?
Anlam veremiyorum yaptığım şey.
Kaba kuvvet uyguluyorum. <laughs> Güzeldi ama değil mi? <laughs> Elektrik sistemimizde bazı yenilikler yaptık. Şimdi onları size bahsedeceğiz. Neler yaptık? İlk olarak bizde PWM şarj cihazı vardı. Güneş enerjisini şarj etmek için MPPT şarj cihazına geçtik. Onu gösterelim. Evet, burada Maxsun'ın MPPT'sini koyduk. Şu anda 4.2 ile 7 arasında dalgalanıyor.
Onun da şöyle bir güzel yanını keşfettik. Bulutlu havalarda bile mesela hiç yok. Sadece ışık var, bulut var. Onda bile 1-2 amper de olsa dolum yapıyor. Bir önceki PWM cihazında hiçbir şekilde ondan yararlanamıyorduk. Bu şekilde daha fazla enerji depolamamızı sağlıyor. Bir diğer yaptığımız şey de artık güneş olmasa bile biz seyahat ederken arabanın aküsünden yaşam akülerimizi şarj edebiliyoruz. Arabanın aküsünden aşağıdan buraya kablo şekilde buraya deldik. Buradan kabloya getirdik. Şuraya bir tane PWM koyduk. Şuraya bir tane şarj ünitesi koyduk. Arkada da bir tane şarteli var. Araç çalışır esnadayken o şarteli açıyoruz ve akülerimizi bu şekilde şarj edebiliyoruz. Bu 30 amperlik bir PWM cihazı. Bu şekilde akülerimizi şarj edebiliyoruz.
Bizim için iyi oldu değil mi? Çünkü çok hareket ediyoruz biz.
Evet, biz genelde zaten bir gün bir ya da iki gün kalıyoruz bir yerde. Ondan sonra sürekli seyahat halindeyiz. Dolayısıyla bir yerden bir yere giderken 1-2 saat içerisinde 30 amper, 40 amper neyse doldurabiliyoruz. Bunun şöyle bir handikapı var. Çok gelişmiş bir sistem olmadığı için sadece şartelle biz onu ayarlıyoruz. Eğer şarteli açık unutursanız bu sefer tek yönlü bir akış olduğu için arabanın kendi aracın aküsünü bitirmiş olacak. Arabanın aküsünü.
Dikkatli olmak lazım.
Evet, o yüzden park ettiğinde araba kapalıyken mutlaka şarteli sıfır konumuna getirmek gerekiyor. Onun haricinde çok bir sıkıntı yaşamadık şu zamana kadar. Birkaç haftadır kullanıyoruz.
Ki birkaç haftadır da yani artık havalardan ötürü hep yağmurlu hava var.
Güneş de yok.
Güneş yok yani.
Güneş de yok zaten. Sadece onunla idare edebiliyoruz diyebiliriz aslında yani.
<laughs> Evet.
Bir de en son videomuzda, geçen videomuzda invertörümüzde sıkıntı vardı. O invertörden bir sıkıntı
Evet, Riva'dayken yaşamıştık.
garantiye gönderdik onu da. Tamir ettiler, gönderdiler. Meksan firması o bakımdan bizi şey yapmadı yani.
Mağdur etmedi.
Mağdur etmedi, gönderdiler. Şu anda çalışıyor yani, bir sıkıntımız kalmadı gibi.
İnşallah kökten çözmüşüzdür artık bu elektrik işini.
İnşallah. Ama <clears throat> dün gece şey sıkıntısı yaşadık. Bunları yaptırırken aslında bizim Webastomuz da çalışmıyordu. Bu kışa açarken yine sıkıntı yaptı. Şunun altında tam şey var. Mazot pompası var. Altta sarılı. O mazot pompasını montaj esnasında şey yapmamışlar. İzole etmemişler. O da büyük ihtimal çamurdan mamurdan oradaki kablolar şey olmuş. Korozyona uğramış. Onu bir yaptılar ama dün akşam yine aynı sorunu yaşadık. Yine bir sensör arızası veriyor. 4-5 saat çalışıyor. Ondan sonra aşırı ısınma diyor. Sensör arızası diyor. Çalışmıyor. Sabah uyandım, start verdim. Sabah yine çalıştı.
Yani bununla ilgili başına gelen varsa yorumlarda bize yol gösterirse çok seviniriz.
Evet. Webastomuz neydi? Daishawa'ydı.
Evet.
Eğer böyle bir sıkıntısı olup da çözebilen varsa bunu da yazın. Ben zaten kendi servisine de yazdım. Ondan da cevap bekliyorum.
Yani bir çalışıyor bir çalışmıyor. Herhalde ısı sensöründe bir sıkıntı var. Belli bir saatten sonra çalışmasını engelliyor. Burada bir de güzel taraf vardı. Onları size gösterecektik. Şu su şeyleri, zımbırtıları neyse işte makaralı sistem.
Makaralı sistemler.
Bunları öyle güzel yapmışlar ki. Şimdi karavanınız neredeyse o tarafa doğru çekebiliyorsunuz.
Aynen.
Az önce bunu Nisan bile yaptı. O kadar kolay.
Evet, biraz önce suyumuzu Nisan doldurdu ya. Keşke o anı çekseydik.
Nisan'a dedim ki tut çek dedim. Bunu çekiyor böyle. Ta karavana kadar uzatabiliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bir daha çekiyorsun. Hop geri sarıyor.
Bırakınca o şey gibi, elektrikli süpürgeler gibi.
Evet. Buradan direkt karavanınızı doldurabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşamadan.
Bir de atık su alanını da birazcık o düzeltmişler.
Evet, atık su alanında güzel böyle yere ızgara yapmışlar. Artık karavanı geri geri yanaştırıp uçtaydı yanaştıramıyordum falan, göl oluyordu ora.
Evet, vardı ama çok uçtaydı. Oraya sokmak zordu.
Şu an güzel toparlamışlar. Güzel şeyler yapılmış yani Ormanya'ya.
Evet. Nisan, biraz önce suyu sen mi doldurdun? Baban öyle dedi.
Evet.
Nasıl yaptın? Bize anlatır mısın?
Buradan
Vallahi anlatmaya gitti.
şöyle çek.
He? Nasıl oldu o iş?
Sonra çektim.
He?
Birazcık doldu. Sonra
He? Onu aldın, nereye taktın?
şurada çektim.
He. Sonra da doldu mu?
Sonra da ama sonrası taştı.
Aferin sana ya. Anladım. Aferin sana. Size o zaman bulaşık yıkama alanını da göstereyim. Hatta orada bakın bir teyze yıkıyor bulaşık. Böyle bulaşık yıkama alanının üstüne kamelya yapmışlar. Çok güzel olmuş yani.
Hapşuran kedi hapşur bakayım. Ağzına tüy mü kaçtı? Ne oldu senin?
Ah baba. Botu.
Şöyle yaptım, hapşurmaya başladı. Bak. <laughs> Gıdıktan sevince hapşırıyor kedi ya. Bak bak. Kedinin bug'ını bulduk. <laughs> Allah Allah.
Oldu.
Gıdıklanıyor mu? Ne yapıyorsun sen burada?
Evet.
Bak hem hoşuna gidiyor.
<laughs>
Hem de hapşırıyor ya. Heh.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz ormana çıktık.
Evet, ormanda geziyoruz Nisan'la.
Evet.
Biraz size buraları da gösterelim. Bazı yenilikler yapılmış dedik. Buraya çadır kamp alanını artık böyle çitlerle ayırmışlar. Yani bu taraf karavan alanı, bu taraf çadır alanı olmuş. Çadır alanlarını da şöyle güzel güzel belirlemişler.
Şöyle göstereyim. Şöyle kütükler koymuşlar. Böyle orman içi komple böyle alanlar var. Bu alanların içerisine çadırlarınızı kurabilirsiniz anlamına geliyor.
Arkadaşlar bir de burada oturun, birazcık ben oturacağım.
Evet, burada da oturabilirsiniz.
Evet.
Nisan gösterdiği gibi.
Arkadaşlar bir de
Evet, şurası ne işe yarıyor Nisan? Göster bakalım arkadaşlara.
arkadaşlar şurası elektrik.
Elektrik değil mi?
Evet, elektrik.
Şuraya çadırcılar için telefonlarını şarj etmeleri için elektrik panoları koymuşlar.
Evet.
Şuradan da demişler ki çadırınıza üçlü priz çekmeyin ha, bunlar sadece telefon içindir yazmışlar. <laughs> Evet, ormanın içine doğru gidelim.
Kedi banyoya girmiş. Şu kediyi al. Kedi al, kedi al. Kedi içeri girmiş.
Aa, sarı kedi. Pis, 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 pis.
Onur alsana, ben dokunamıyorum.
Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel bıdık gel. Misafirimiz mi gelmiş?
Ay!
<laughs>
Ya! Koltuğa gidiyor, koltuğa gidiyor. Onur, Onur.
Gel. Pis, pis, pis.
Onur.
Gel. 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 Pis, pis, pis.
Ya gel buraya.
Gel. Gel.
Karavanı sevdi herhalde.
Ay!
Gel bıdık gel.
Karavanı sevdi herhalde.
Hop hadi.
Şuna bak, bu hangi yere gitti ya?
<laughs>
Ne bileyim.
Ne bileyim.
<laughs>
Sensin mi ya?
Sevmiyor.
Ha bir de banyoya gitmiş ya. Hiç sesi de çıkmıyor. Buzdolabından bir şeyler alırken fark ettim.
Susadı mı acaba hayvan lan?
Su verelim ya.
Bir ver bak. Hayvan susamış ya.
Evet, sonra içeri girmek.
<laughs> İçeri girmiş, bir de banyoya girmiş.
Evet.
Banyoda su olacağını da biliyor hayvan.
Evet.
Banyo yaptım.
<laughs>
Ya ama şey,
İşte Nisan bayağı işte.
İşte bu da.
dolaptan bir şeyler alırken böyle bir yanımdan böyle bir şeyler geçti. <laughs> Neye uğradığımı şaşırdım.
Bu yorgunluktan sonra ne yaptım?
Evde vakit bulamadığımız şeyleri <laughs> dışarıda yapıyoruz. Nisanları istemişti de Nisanları ayıklıyorum.
Çünkü ne bitince çok üzülüyorum.
Nar bitince üzülüyor musun? Nar da çok güzel meyve de zor ya, zahmetli.
Ama çok güzel ama çilek.
Evet, çok da vitaminli değil mi nar?
Evet. Evet.
İnternette şöyle video görmüştüm. Şuradan 4 tane çizik atıyor. Şöyle ayırıyor.
Ya ben de görüyorum o videoları, ben de görüyorum da gerçekte niyeyse olmuyor yani.
Ama gerçekte olmuyor hiç herhalde. <laughs> Şimdi farklı bir yere geldik.
Ya çok güzel burası.
Nisan çok seviniyor. Burası Derince Harikalar Sahili. Çocuğu olan herkesin gelmesi gereken bir yer.
<laughs> Gelmesi lazım.
Bir sürü oyuncaklar falan filan var.
Görüşürüz.
Nisan'ın sevincine bakın. Nisan. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aa, ne kadar güzelmiş. <laughs> Gezdik dolaştık geldik karavanımıza.
Evet çok yorgunum.
Evet, yemek zamanı.
Şu manzaramıza bakın.
Çok güzel.
Evet çok yorgunluğumuz.
Kapımız böyle maviliğe açılıyor ve arkada tam bir tekne var.
<laughs> Çok güzel.
Nisan beğendi mi burayı ya?
Evet ama boynum ağrıdı.
Nisan'ın aklı çıktı ya.
Nisan bayıldı buraya ya. Aa, orada da o varmış. Aa, burada da varmış.
Çocuğu olan aileler mutlaka gelsin Derince sahile.
Aynen. Ya bizim için çok bir şey yok ama.
Yani çocuğunuzu... Ha yani ama çocuğu 2-3 saat oyalar yani.
Çocuk için muhteşem bir yer. Nisan Hanım ne yapıyorsunuz? Sofrayı mı kuruyorsun? Nisan büyüdü de artık bak sofra kuruyor ya. Çatalı matalı kendi koyuyor.
Evet.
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 Bu da kay.
Evet, aççımız ne yapıyormuş aççımız?
Açımız Ceylan.
Açımız pilav yaptı, makarna yaptı. Nisan yine özel pilav makarna istedi.
Açımız Ceylan. Açımız Ceylan. Açımız Ceylan.
Evet, aççımız Ceylan.
Sonra köfte yapıyorum. Bir yandan havuç tarator, turşu, meyve suyu öyle.
Oh mis.
Bugün yani menü gayet güzel.
Sahil restoranda bugün neler var?
Bugün çok şükür.
<laughs> Sahil restoran. Değil mi Nisan?
Vallahi bu manzarada yani kimin evi var?
Vardır ya.
Tabii ki de bizim.
Koçun Sabancı'nın vardır. <laughs>
Ya onun aşkım Koç'un adası var yani İstanbul'da. <laughs> Hatırlıyor musun? Teknede dibinden geçmiştik Koç'un adasının.
Aynen. Aynen.
Adamın dev bir şeyi vardı, adası.
Acıktım ya. Nisan repliğini söyle o zaman.
Açımız Ceylan.
Hayır, diğeri. Acıktık.
Acıktık acıktık. Ters.
Acıktık, acıktık. Şimdi biz yememizi yerken siz de ne yapıyorsunuz?
Haberi alıyorsun.
Abone oluyorsunuz, beğene basıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz.
Bir de alo, alo,
Bir de Nisan'a ne yapıyorsunuz? Kalp. Kalp, kalp, kalp.
Nisan'da kalp. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, Nisan kayboldu.